Abi baksana adamlar bayağı yapmış ya. Vay be arkadaşlar, map'i yapmışlar. Bu bildiğin şey ya, karnaval. Bak bak gördün mü, Mortis'e çok benziyor. Mortis zaten bu. Kılık değiştiren bir şey. Vay be. Serious Prop. Vay be. Oğlum bu arkadaşlar bilim kurgu karakteri gibi. Baksana çok iyi değil mi? Bu ne oğlum? Albay Ruffs. Oo. Lan Keloğlan'da bir tane şey vardı. Yedi baş yılan mı ne vardı? Abi ona çok benziyor. Benim aklıma böyle şeyler nereden geliyor ya? Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yeni bir Brawl Talk konsepti videosuyla karşınızdayım. Çok çok efsane bir video oğlum arkadaşlar. 3 boyutlu oyun içine de yapmışlar bu sefer. Yani sadece konsept yapmakla kalmamış. Çok efsane bir video buldum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim lafı uzatmadan. Ama videomuza geçmeden önce biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni Brawl Talk'umuza gelmesi zaten çok az kaldı. Brawl Talk gelmeden önce bir tane daha böyle bir Brawl Talk konsepti tepki videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, hala da kanalımıza abone değilseniz de abone olarak aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 400 like gelirse bu serinin devamı gelecektir. Desteklerinizi kesinlikle bekliyor olacağım arkadaşlar. Neyse o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu video tamamıyla bir konsepttir. Bunu başta söyleyelim. Evet, korsan sezonu diyor. Circus ne bilmiyorum. 12 yeni kostüm. Daryl'ın gemisi geri dönüyormuş arkadaşlar. Yeni karakter ikonları. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Bundan bir tane daha izleriz. Abi şunlara bak ya. Bunları nasıl yaptılar bilmiyorum. Evet bakalım arkadaşlar. Uzun zamandır yapmıyoruz öyle bir video. Eskiden yapıyorduk arkadaşlar biliyorsunuz ki. Kaptan Piper bak bak abi oyun esnasında yapmışlar ya. Vay be. Eskiden arkadaşlar izliyorduk ama hiç böylesini görmemiştim ya. Gerçekten ilk defa. Gunner Shelly. Bilmiyorum, bu korsan kostümü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu çok da bir şey yok arkadaşlar ama Sailor Emz diyor. Gördüğünüz gibi Emz'in kostümü güzel olmuş. Baksana abi kafasındaki şey falan tam gemi karakteri. Gelirse 150 taş. Aa, Emz'in kostümü geliyor zaten değil mi abi? Dünkü videomuzu izleyenler biliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da Colette. Oğlum bunların isimleri aslında arkadaşlar bu kostümlere hangi isimler gelir yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bak mesela Korsan Amber, bu daha çok daha doğru, Korsan Amber olabilir arkadaşlar. Bu kostümler arkadaşlar isim fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bakalım en mantıklısını arkadaşlar kalp atayım. Mesela kalp atıyorum gerçi ama neyse. Evet. Eski map'imiz geri dönüyormuş arkadaşlar sanırım. Eskiden biliyorsunuz ki Daryl'ın gemisi map'inde. Aa, geçen geldi arkadaşlar. Her şey sadece normal mi? Gayet normal mücadelesini biliyorsunuz ki böyle bir map vardı. Abi okuyamadım. Aa zaman. Vay be, time'lı bir şey arkadaşlar. Mortis'in yeni kostümü çok iyi değil mi? Sanki zaman yolcusu yapan Mortis gibi. Baksana. Kafasında arkadaşlar kum saati mi ne? Saat falan var. Çok güzel. Bu videoda arkadaşlar bir tane daha izleyeceğiz. Bu kadar değil yani. El Primo. Bu da arkadaşlar ıssız adada hayatta kalmaya çalışan son yamyama benzeyen bir El Primo kostümü. Bu çok güzel. Aa bu aslında bir şeye benziyor arkadaşlar. Barbar Kral'a benziyor Clash Royale'deki.
Evet, Guardian Nani gördüğünüz gibi bu çok iyi bir kostüme benziyor ama bunu sanırım arkadaşlar Muhafız Rico'dan almışlar. Gözü mözü bayağı benziyor çünkü Muhafız Rico'ya gördüğünüz gibi. Gözüm zaten <laughs> gözünü bildiğim Muhafız Rico'dan almışlar ya. Evet, Sprout Daryl. Aa, bu tıknaz Sprout Daryl arkadaşlar. Ana bu güzel olabilir arkadaşlar. Tıknaz Daryl'dan özenmişler. Tıknaz Daryl varsa tıknaz Sprout da olur. Vallahi arkadaşlar bu tür videolar açıkçası güzel oldu ve günlük videolarda geri döndük biliyorsunuz ki. Böyle bir tane daha video yapmak istiyorum. Bak mesela Snow Rico diyor ya, mükemmel değil mi? Böyle bir tane daha video yapmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 400 like gelirse gelecektir inşallah. Ama Brawl Talk konseptleri bayağı azalmış ya. Eskiden bayağı bir kişi yapıyordu, artık kimse yapmıyor neredeyse arkadaşlar. Yani bunu zor buldum. Evet, Bibi'ye, ooo vay be. Bu Piggy'ye benziyor lan, bu çok korkunç bir kostüm olmuş. Ama çok iyi bir kostüm var ya. Oo. Oğlum bunlar oyundaki normal kostümlerden daha iyi lan. Harbi. Şeyden daha iyi oğlum bu. Salim Bibi midir nedir? Abi baksana adamlar bayağı yapmış ya. Vay be arkadaşlar, map'i yapmışlar. Bu bildiğin şey ya, karnaval. Oğlum bizim karnaval güncellememiz detaylarımız vardı o zaman önce arkadaşlar. VKBR yayına bilenler bilir. VKBR olsun, diğer yerler olsun. Karnaval temasıyla alakalı detaylarımız vardı. Karnaval temasını yapmışlar adam. Evet. Bunun yeni ikonu bilmiyorum, çocuk durmuş. Nita'nın yeni ikonu bak bu güzel. Bilmiyorum. Emz'in yeni ikonu arkadaşlar, bu da belki çocuksulaştırmışlar ama tatlı durmuş. Colette'in yeni ikonu bu da güzel. Güzel. Bunun olmamış ama evet, Max'in yeni ikonu. Max'in bir tane daha konsept vardı arkadaşlar ama o daha iyi. Aa, yeni ulti butonu arkadaşlar mavi mi olacakmış? Vay be. Yok ama yok ya. Bu geçici mi abi? Korsan temasına özel mi bu? Çünkü olmamış bu biraz. Çünkü bilmiyorum. Evet, diğer videomuza geçtik arkadaşlar. Normalde video böyle ooo vay be. Normal video 15 dakika falan tutmak isterdim arkadaşlar ama çok fazla konsept yapılmamış maalesef ki. Evet, yeni pasta haritaları arkadaşlar görüyorsunuz ki yeni çevremizmiş. Tabi konsept arkadaşlar, bunların hepsi konsept ne demek? Fan yapımı demek. Bunlar gelecek diye bir şey yok. Fikir yani gelebilir. Gördüğünüz gibi yeni çevre yani eski şey şu karnaval daha iyiydi ya. Adamlar yapmış 12 yeni kostüm. 11 pardon. <laughs> Bu ne oğlum? Aa, bu çok bir çizgi film karakterine benziyor. Bu ne lan böyle? Aşırı nedense arkadaşlar <clears throat> çok bir çizgi film kaplumbağa ama Ninja kaplumbağalar değil ama. Bilmiyorum, bayağı bir çizgi film karakterine benziyor arkadaşlar. Oğlum yuvarlanırken falan arkadaşlar bunlar ne lan, niye küçücük oğlum bunlar? Evet, bu da şeytan gibi kötü primo arkadaşlar. Güzel yani. Güzel değil aslında oğlum, kötü aslında, bilmiyorum.
Yani arkadaşlar bunlara bak bak gördün mü? Mortis'e çok benziyor. Mortis zaten bu. Kılık değiştiren bir şey. Vay be. Abi bir şey değil mi? Mesela arkadaşlar Spike kaktüs ya. Daryl'a Spike Daryl gelse kaktüsü arkadaşlar sanıp yakından kessek falan ne bu saçmalıyorum ben ya. Ama o güzelmiş bak, fikir güzel arkadaşlar. Uzaktan mesela Mortis gibi gözüküyor ama Byron. Gerçi Byron kesemez ama. Tam tersi olsa belki olabilir arkadaşlar. Byron diye yanına gidip kesiyor mesela Shelly. Bir bakıyor Mortis. Gerçi Shelly Mortis'e keser arkadaşlar. Ben bayağı olmadı evet. Rocket bile gibi. Ama benim dediğim şeyi anlamışsınız arkadaşlar muhtemelen. Kılık değiştiren. Bak mesela bu bildiğin sadece pembe saç eklemişler. Bir de doktor gömleği eklemişler. Bak bu güzel ya. Ama bunu bir host'tan çalmışlar. Ama güzel. Ejderha bir arkadaşlar. Çok güzel durmuş bence de. Güzel. Atışı ultisini tam göremedim ya. Bir daha atar mısın? Baron Redmond neyse. Serious Brock. Vay be. Oğlum bu arkadaşlar bilim kurgu karakteri gibi. Baksana çok iyi değil mi? Tam bir bilim kurgu karakteri arkadaşlar. Cyborg lan bu. Cyborg. Bence bu Cyborg olsun değil mi? Vay be, Cyborg daha iyi. C'ye Brock. Evet. Super Hero Rico. Abi ama Meg var ya. Bir Meg Surge falan arkadaşlar çok fazla birbirine benzeyen karakter olmasın ama çok güzel ha. Bir şey değil mi? Kahraman Rico arkadaşlar, süper kahraman Rico. Güzel ama Surge'e benzeyen 3 tane şey olmasın. Oo çok iyi bu arada. Abi bu video çok iyiymiş bu arada arkadaşlar. Gerçekten ben beğendim arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Çünkü bayağı güzel olmuş. Bak mesela bu siyah bir bul. Yani çok bir atraksiyonu yok ama güzel gözüküyor mu? Evet yani bilmiyorum, 30-50 taş olabilir belki. Sarı dondurma Krusty Lou diyor arkadaşlar ama ya buna benzer bir kostüm var zaten arkadaşlar. Burger Lou diye. Bu da burger atıyor galiba. Bilmiyorum, bunu ben hiç beğenmedim ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama beğenenler de olabilir tabii. Bee'nin arılarını atıyor oğlum bu bildiğin. Arı atıyor lan bu. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne oğlum? Albay Ruffs. Oo. Lan Keloğlan'da bir tane şey vardı. 7 başlı yılan mı ne vardı? Abi ona çok benziyor. Benim aklıma böyle şeyler nereden geliyor ya? Abi 3 başlı Albay Ruffs ya. Lan 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Evet. Keloğlan'da öyle bir karakter vardı arkadaşlar, biliyor musunuz? Ama o kostüm gelmez çünkü çocuklar korkabilir. Brawl Stars yani bilmiyorum öyle bir şey yapar mı? Evet, kuşatmaya yeni bir rework fikri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutu kıracakmışız bundan sonra kuşatmada konsept olarak. Yukarıda bolt. Abi bu ne böyle ya? Bu birazcık değişik bir şey arkadaşlar. Kutu niye kıralım ki abi? Kutular biraz değişik bu arada. Kutu kıracaksın arkadaşlar, öyle civata toplamak yerine kutu kıracaksınız. Kutuyu kırdıktan sonra alacaksınız. Bilmiyorum arkadaşlar bu ne kadar gerekli bir şey, yorumlar kısmına yazarsınız ama kuşatma zaten kalkmadı mı oğlum? Evet, kuşatma oyundan kalktı ya.
Geçici olarak arkadaşlar kuşatma oyundan kalktı biliyorsunuz ki. Evet, videomuz bitmiş arkadaşlar. Bence güzel bir videoydu. 400'ün üzerinde bir like gelirse bunun devamı gelecektir. Gerçekten güzel bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalıma zaten abone değilseniz şuralarda haberler çıkmıştır muhtemelen, oradan da gidip abone olabilirsiniz. Ve buradakiler arkadaşlar diğer videolara gidebilirsiniz. Evet, bence baya güzel bir videoydu. Sonraki videoda kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.